Evet arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün harika el açma cevizli baklava açacağım arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Haydi tarifime başlıyorum. Evet, baklava şerbeti için 6 su bardağı toz şeker, 6 su bardağı toz şeker koyacağım. 5,5 su bardağı da su ilave edeceğim. 6 bardak toz şeker oldu. 5,5 da su koyacağım. 2. Suyu da ilave ettim. Hemen ocağı açıyorum. Kaynaması için ocağa alıyorum. Şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Şerbetim kaynadı. Kaynadıktan sonra altını kısıyorum. Kısık ateşte 5 dakika daha kaynatıyorum. Ondan sonra bir dilim limon içine atıp kenara alacağım inşallah. Şerbet hafif kıvamlı oldu. Bakın şöyle bir dilim limon atıyorum içine ve ocağın altını kapatıyorum. Kenara alıyorum soğuması için. Bir gece önceden ben baklava hamurumu yoğurmuştum. Kaçıranlar için tekrar söyleyeyim. Bir su bardağı süt, 1,5 çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı sirke, 2 adet yumurta, 1 paket kabartma tozu, alabildiği kadar un. Kulak memesi kıvamında yumuşak olacak. Bir gece önceden yapabilirseniz güzel olur. Daha sonra da yarım saat hamuru yoğurdum. Çiğ köfte gibi. Şimdi çıkardım. Şimdi beze, küçük beze haline getireceğim. Şöyle küçük. Hepsini bu şekilde küçük bezeler haline getirip tekrar karşınızda olacağım. Evet arkadaşlar, hepsini beze haline getirdim. Tam 70 beze çıkardım. 70 kat olacak arkadaşlar. Şöyle alıyorum bir tanesini şöyle kenara. Bunu da şöyle hamur bezi üstünü örtüyorum. Şöyle tek tek alıp açacağım şöyle. Bu şekilde görünüyor arkadaşlar, değil mi?
Tam 70 kat olacak arkadaşlar. Şimdi hamurumu şöyle bir kenara alıyorum. Rahat açabilmem için. Şöyle bu şekilde bir tanesini açtım. Şimdi bu şekilde 70 şöyle iki kat koyduk. Şimdi bunu kaldırdım, cevizini koyalım. Ondan sonra her 24 katta bir ceviz koyuyorum arkadaşlar. Şöyle şöyle bol bol koyalım. Şöyle bol bol. Şöyle elimle koyalım daha. Daha lezzetli olur. Benim elimin lezzeti geçer baklavanın içine. Cevizli baklava. Şimdi 24 kat koyduk arkadaşlar. Şimdi 24 daha koyalım. Ve cevizini tekrar ilave edeceğiz. Şöyle. Şöyle alalım. Arkadaşlar. Şöyle. Kenarlarında fazla olanları alıyorum ben. Şimdi 24 daha koyduk. Tekrar ceviz ilave edeceğiz. Şöyle kenarlarındakilerini aldım, kestim şöyle. Böyle kenara alıyorum. Daha sonra iç katmana ilave edeceğim. Şöyle 24 daha yufka ilave ettik. Ondan sonra tekrar ceviz. 2 kat ceviz koydum ben. Lezzetli oluyor, güzel oluyor arkadaşlar. Siz de deneyin böyle. Tam 72 kat olacak arkadaşlar.
Bence bu kadar yeterli. Siz ne dersiniz? Bence yeterli. Çok da güzel görünüyor. Nasıl görünüyor sizce arkadaşlar? Az mı? Bence çok iyi, güzel. Geri kalan da hemen açalım. Evet, cevizli baklavamız hazır. Şimdi keselim arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle kesek, bunu da böyle kesek tamamen olur. Arkadaşlar şöyle bütün dilimleri bu şekilde keselim. Şöyle. Bu şekilde keselim bütün dilimleri. Evet, baklavamızı da kestik. Şimdi tereyağı kızartıp üzerine dökelim. Ondan sonra fırına. 250-300 gram tereyağı ısıttım. Erittim daha doğrusu. Şimdi üzerine dökelim. Önceden ısıttığım fırınımı 200 derecede. Şimdi fırın ısındı, derecesini düşürdüm 150'ye. Şimdi bunu hemen fırına atalım. 150 derecede fırında pişirelim. Ondan sonra üzeri kızardıktan sonra bayağı bir kısacağız. 1 saat, 1,5 saat daha fırında kalacak. İçi hamur kalmasın diye, tam pişsin diye. Evet arkadaşlar, baklavamız pişti. Nar gibi kızardı gördüğünüz gibi. Şimdi bir iki dakika sonra şerbetle buluşturacağım inşallah. Evet, bir iki dakika ilk fırından çıktıktan sonra dinlendiriyoruz. Şimdi şerbetle buluşturuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle şerbet soğuk olacak arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, desteklerinizi bekliyorum. Destek olmak istiyorsanız abone olup bildirimlerinizi açarsanız beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Bakın çok güzel. El açma baklavası, cevizli el açma baklavası.
Çok güzel, Ramazan için harika. Lezzetli. Tam 72 kat açtım arkadaşlar. 72 kat. 72 kat baklavamız hazır arkadaşlar. Şöyle şerbetle güzel güzel buluşturuyoruz. Şerbet her tarafına gelecek şekilde şerbeti dağıtıyoruz. Evet arkadaşlar. Nasıl görünüyor arkadaşlar? Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun.